Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün gördüğünüz gibi sizi sitemizden karşılıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu sefer size bildiğiniz gibi yeni taşındığımız evi gösterdim. Şimdi sıra bu sitede arkadaşlar. Şöyle şey göstereyim yüksekten. Böyle arkadaşlar, o zaman kıyafetimi değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an hazırlandım. Şu an her şeyim sarı. O zaman yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şu an çıktık. Işıklar açıldı. Ha. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi asansör burada, şimdi biniyoruz. Evet arkadaşlar, şu an aşağıya indik ve kapıdan çıktığımızda şöyle bir manzara var. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir basketbol sahası var ve galiba futbol sahası aynı zamanda. Burada şu ipleri olmayan kaleler var arkadaşlar. Şurada da var aynısından gördüğünüz gibi. Anneannem oturuyor burada da. Evet, şurada da arkadaşlar çocuk parkı var, salıncaklar falan. Bir sallanıp geliyorum. Hii. Galiba uyuyor. Wow! Çıkıyoruz. Sanırım burada bir hata yapılmış. Sallanıyorum. Aa! Evet arkadaşlar, şu an saatte 10.000 kilometre hızla sallanıyorum. Salınca ne oluyor? Evet arkadaşlar, şimdi buradan bu iple tırmanıyorum. Oh, oh. Ay çok zormuş. Tırmandım. Evet, burada arkadaşlar ellememiz gereken çok şey var. Evet arkadaşlar, şurada da spor yeri. O zaman spor yapalım. Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir makineye girdim. Böyle burada sallanıyorum. Aa! Evet, biraz sallanıyoruz. Hoppa. Arkadaşlar siz de spor yapın, spor önemlidir. Bisikleti olmayanlar için bisiklet harika. Biraz bisiklete biniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi spor yaptık. O zaman havuz. Evet arkadaşlar, maalesef ki havuzdakileri çekemiyorum. Şöyle şuradan göstereyim havuzu. Şöyle arkadaşlar, ben de bazen giriyorum. Yani çok yakından gösteremiyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, en yakından böyle. Gizli bir yer buldum şu an arkadaşlar. İçeriye girdim. Ne oluyor? Çok ilginç. Daha top buldum. Arkadaşlar şu an burada top buldum. Hemen oynayalım. Şu an top aldım ve şut. Eyvah.
Evet arkadaşlar, yani sitemiz böyleydi. Kaç katlı olduğunu bilmiyorum. Şöyle apartmanları var. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Yani sitemiz böyleydi. Yorumlara yazın kaç verdiniz 10 üzerinden. Yani ben sevdim. Bazen havuzda gelip yüzüyorum arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, yani videoya biraz izlenme ve like sayısı gelirse arkadaşlar bu akşam mutlaka izlemeyi unutmayın. Yani yarın gelebilir belki, bu akşam arkadaşlar bu sitede akşamüstü bir macera çekeceğim. Çok heyecanlı olacak. O zaman görüşürüz. Evet, şimdi biraz top oynayalım. Telefon kırıldı.